Ne yapacağız şimdi? Ne ipucuymuş bu ya?
Çiçek vereyim mi gençler?
Ben sağ ol ablacığım. Şimdi değil. Ablacığım kusura bakma lütfen. Not var içinde.
Zeka küpünü çözün, Zeynep'i bulun.
Ben çözüyorum. Kareden bunu alınca buraya geçiyor. Bak gördün mü? Evet. Aynen öyle.
Ya tamam sen çözmeye devam et, ben bir gideceğim.
Nereye gideceksin abicim?
Ya bak ben bunu kendi yöntemimle halledeceğim. Bilmeceyle bulmacayla falan olmaz, tamam mı?
Abicim saçmalama, nereye gidiyorsun ya?
Ya gidiyorum işte, al şunu.
Kerem. Abi ne yapacaksın?
Ha bak. Ya sen çöz onu. Çözersen benden evvel hemen bin atla. Tamam mı?
Tamam. Hadi.
Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Ben buradayım. Yardım edin. Ya kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin, kimse yok mu? Ben buradayım. Kimse yok mu?
Ne oldu? Ha?
Bırak.
Nereye gidiyorsun lan? Ha? Gel gel gel.
Bırak beni.
Bırakacağım, bırakacağım.
Bırak beni.
Sen önce bana Zeynep'in nerede olduğunu göster. Öyle bırakacağım, tamam mı?
Bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Bilmiyorum kızın yerini.
Göreceğiz. Biliyor musun, bilmiyor musun? Yürü lan. Yürü, yürü.
Kimse yok mu? Yardım et.
Yapma. Yapma tamam.
Söyleyecek misin?
Tamam yapma.
Tamam ne?
Tamam söyleyeceğim. Tamam.
Tamam o zaman.
Çekmeköy, Tır Garajı.
Bir sen beni burada bekle, tamam mı? Zeynep! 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 Zeynep!
Kerem!
Zeynep!
Kerem buradayım. Kerem! Buradayım.
Zeynep! Zeynep!
Kerem! Buradayım. Buradayım.
Zeynep!
Kerem! Kerem buradayım. Kerem! Kerem kurtar beni. Kerem! Kerem kurtar beni. Nefes alamıyorum.
Geldim güzelim, geldim. Gel. Sakin. Gel, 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 gel. Şimdi çıkacağız, nefes alacağız, gel. Aldım seni. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, geçti, geçti. Bak geçti güzelim, bak. Dışarıdasın. Hadi nefes al, nefes al. Bak benim gibi, bak derin. Bir daha. Bir daha. Aynen. İyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Elini sürdü mü? Peki nasıl geldiniz buraya?
Bilmiyorum.
Zeynep ben sana demedim mi? Gitme demedim mi?
Sen ne acayip bir insansın ya.
Neden?
Böyle bir deliriyorsun. Her şeyi savuruyorsun sonra böyle gelip yardım etmeye çalışıyorsun. Ben anlamıyorum Kerem.
Tamam. Nefes al. Nefes al sen. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.